Habeşistan'dan Medine'ye gelecek olan Hazreti Osman radıyallahu anh Habeşistan'a hicret etmişti. Müslümanlar Medine'ye hicret ettikten sonra o da artık Medine'ye geldi. Orada tabi Müslümanlar yeni gelmiş, sıkıntılı durumlar var. Cami inşası var, cami inşasına katıldı. Kuyular Yahudilerin elinde. Yahudiler kuyuları ellerinde tutmuşlar ve Müslümanlardan da gıcık aldıklarından yüksek fiyatla, pahalı fiyatlarla Müslümanlara su satmaktalar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, şu Rume kuyusunu alıp da Müslümanlara hibe edecek kimse yok mu? Hazreti Osman radıyallahu anh bunu kafasına koydu, niyetlendi ve gitti. O kuyunun sahibiyle, adı da Ruma el-Gıfari, Yahudidir. Onu buldu. Bu kuyuyu satar mısın dedi. Dedi satarım, 50 bin dirheme satarım. Yani ederi 20 bin dirhemse 50 bin dirheme. Fırsatçı ya, fırsatı yakaladı. Hazreti Osman dedi olmaz yani. Yani ben hayır yapacağımsa, sadaka vereceğimse de malımı da saçıp savuracak halim yok ya. Yani Müslüman versin diyoruz, Allah yolunda harcasın. Müslüman yerine göre harcayacak. Yerine göre de tutumlu olacak. Yani bizim bu suya ihtiyacımız var diye ben de müminlere alıp sadaka hayır olarak bu kuyuyu bağışlayacağım diye senin her istediğini verecek miyim? Ha gerekirse 50 bin değil 100 bin dirhemi gene verir Hazreti Osman radıyallahu anh. Ama burada kendini ezdirmeyecek. Zulme de boyun eğmeyecek. Dedi olmaz. Vur tut anlaşamadılar. Dedi bu şekilde anlaşalım. Dedi kuyunun kullanma hakkını, kuyunun mülkiyetini, tapusunu değil de kullanma hakkını bana sat. Ve ben sana para vereyim. Yani sanki bir nevi kiralamış gibi. Bir gün ben kullanayım, bir gün sen kullan. Yani bir gün kuyunun suyunu ben satayım, bir gün sen sat. Olur dedi. 25 bin dirhem. Dedi olmaz. 20 bin dirhem, 15 dirhem, 12 bin dirhemde anlaştılar. 12 bin dirheme bir gün Hazreti Osman radıyallahu anh kuyuyu kullanacak, öteki gün Yahudi suyunu satacaklar. Ve Hazreti Osman radıyallahu anh bu parayı ödedikten sonra Müslümanlara dedi ki, Müslümanlar, kuyunun bir gün kullanma hakkı bizdedir. Ben bunu Allah için size hibe ediyorum. Bir gün gidin, yani birinci gün Müslümanlar kullanacaksa o gün gidin, o kuyudan 2 günlük ihtiyacınızı, suyunuzu alın. İkinci günde gitmeyin. Ve tabii o zamanki Müslümanlarda birlik var, beraberlik var.
Aradan parazit yapıp çıkanlar da olmadı. Ve bu şekilde anlaştılar. Müslümanlar gidiyordu, kuyudan suylarını alıyorlardı. 2 günlük ihtiyaçlarını alıyorlardı. İkinci gün Yahudinin kuyu suyunu satma günü geldiği zaman Yahudi eli boş, böyle düşünceli düşünceli bekliyor. Ne gelen var, ne giden var, ne müşteri var. Böyle devam edince Yahudi baktı bu iş olmuyor, zararda. Dedi ben bu kuyunun tamamını sana satıyorum. Kaça satarsın? Yine 20 bin dirhem dedi. Vur tut 8 bin dirheme anlaştılar. Ve 8 bin dirheme de aldı. Toplam 20 bin dirheme o kuyuyu almış ve ümmet-i Muhammed'e bağışlamış oldu. Yine bir defasında Hazreti Osman radıyallahu anh, Hazreti Ebu Bekir zamanında radıyallahu anh kıtlık zamanıydı, yokluk zamanıydı. Müslümanların mala, yiyeceğe ihtiyacı oldukları zamandı. İşte şimdiki zamanımız gibi yani bununla kıyaslanamaz gerçi. Onlar yani yiyeceği zor buluyorlardı. Her şeyimiz var, her türlü lüksümüz var, her şeyi bulabiliyoruz, yiyebiliyoruz elhamdülillah. Ama nankörüz, hala yok diyoruz. Hala isyan ediyoruz. Hakikaten yoktu o zaman. Hazreti Osman radıyallahu anh 100 develik mal, büyük tüccardı ya, 100 develik malı geldi. Ve tüccarlar başına üşüştüler. Yani bir nevi toptancı. Şam'dan getiriyor malı, satıyor Medine'de. Geldiler alacaklar. Fiyat ne verirsiniz diyor. Karşısına dikildiler. Ne vereceksiniz mallara? İşte her bir ölçeğe 1 dirhem, 2 dirhem kar vereceğiz. Olmaz dedi. Daha çok veren var. Siz az veriyorsunuz. Peki 5 verelim. Olmaz, daha çok verelim. 10 verelim. Olmaz, daha çok verelim. Bu defa tüccarlar kızmaya başladılar. Gittiler Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh şikayet ettiler. Ya Halife Resulullah, müminlerin emiri. Hazreti Osman fırsatçılık yapıyor. Zulmediyor. Hani kıtlık olduğu zaman, bir şey pahalılık olduğu zaman fırsatçılar var ya, kara borsacılık yaparlar, malı yıkarlar, ihtikar yaparlar. İşte patates yükselsin, soğan yükselsin diye hem siyasi bir art niyet düşünce var, hem orada Müslümanlara ezme var. Hazreti Osman'ı da öyle zannettiler. Hazreti Ebu Bekir dedi yok, Osman böyle bir şey yapacak adam değildir. Kalkın yanına beraber bir gidelim yani. Bu işte bir yanlışlık var. Geldiler Hazreti Osman radıyallahu anh huzuruna. Ya Osman dedi, sen malı çok satıyor musun? Yani bir de adamlar diyor ki bizden başka tüccar da yok yani bu memlekette. Kime sattı ki bu kadar fazlaya? Ya Ebu Bekir dedi, bunlar 1'e 3, 5, 7, 10 veriyorlar. Oysa bu malıma 700 kat kar veren var. Allah Azze ve Celle buyurdu ki Kur'an-ı Kerim'de مَثَلُ الَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ اَمْوَالَهُمْ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Mallarını Allah yolunda infak edenler, Allah için harcayanların misali, Allah örnek gösteriyor. Nasıl bir misal? كَمَثَلِ حَبَّةٍ اَنْبَتَتْ سَبْعَ سَنَابِلَ. Hani buğday ekersiniz, 7 tane başak çıkar, 7 sümbül çıkar. Allahu Teala diyor ki bu 7 sümbüle benziyor Allah yolunda mallarını harcayanlar. Bir habbe ektin yere 7 tane başak verdi, 7 sümbül verdi. Fi kulli sümbületin mi'etu habbe. Her sümbülün üzerinde de 100 tane habbe var.
Ne oldu? Bir habbe ektin, 700 habbe aldın. İşte mallarını Allah için harcayanlara diyor Cenab-ı Allah, siz bir verirseniz ben size 700 vereceğim. Bu ayet-i kerimeye dayanarak akıllı, zeki Hazreti Osman kar nerede olduğunu biliyor, kazancın nerede olduğunu biliyor. Bire 700 veren Allah Azze ve Celle vardır diyor. Vallahu yudaifu limen yeşâ. Ha, Allah dilediğine kat kat daha da arttırır. 700 ile sınırlı da değil ha. Daha da arttırır Allah eğer isterse. Vallahu vasi'un alim. Allah çok geniştir, alimdir, bilendir. Ve Hazreti Osman radıyallahu anh dedi, bu mallarım sadakadır. Medine'nin bütün yoksullarına, bütün ihtiyaç sahiplerine dağıtılsın dedi. Karşılığını Allah'tan alacağım. Allah'a 1'e 700 olarak sattım dedi Hazreti Osman radıyallahu anh.